Şimdi hemen başlayalım. Mehmet Bey, iyi yayınlar. Banvit ve Enerjisa demişsiniz. Şu Enerjisa ile başlayalım. Enerjisa sevdiğimiz bir şirkettir. Hem defansif yapısıyla hem temettü yapısıyla ve yani ilk modeliyle benim sevdiğim bir şirket. Bakalım bilançosunu da gördükten sonra daha net konuşacağız. Ama şu anki görüntüsü bana 200 günlük ortalamaya yanaşıyorum ben. Burayı kırabilirsem ben de artık düzeltme sona erer. Yeni bir trende başlarım mesajı veriyor açıkçası. Bir düşene kafa atmış görüyorsunuz. Çok önemli. Diğer hisselerden de diğer endeks hisselerinden de biraz daha önce ulaşmış buraya. Dolayısıyla buradaki görüntü aslında çok net. Hani temel anlamda dediğim gibi beğendiğim bir hisse. 52 seviyesinin altına gelmek istemedi. Sıkışmanın sonuna yaklaşıyoruz. Buradaki sıkışmanın ters bir durum ve gelişme olmazsa yukarı yönde tamamlanma olasılığı bence daha yüksek. Dolayısıyla 52 seviyesi aşağı geçilmediği sürece bence burada pozisyonu korumaya devam edelim. Bu kırmızı ve 200 günlük ortalama aşağı yukarı aynı yerde buluşmuş 57 civarında. 57 seviyesi aşılırsa burada yeni bir trendin varlığından bahsedebiliriz. O zaman ekstra pozisyon almak ya da pozisyon olmayanlar da yeni pozisyon almak noktasında değerlendirebilirler arkadaşlar.